İstanbul toprağında. Şair Hülya Dikeç. Ah ki ömrüm. İşte biraz özlem dolu bir masala ihtiyacım var. Az da olsa inanası var bu bedenimin. Unutulmuş bir hayat var içimde. Sensiz kabuğuna çekilmiş göğüs ağrısı. Karanlığın içinden puslu bir hayli yenik düşmüş bu ayna hatırlar mı o eski günleri? Sevmeler yeniden filizlenir mi uhde kalmadan? Üşüyen umutlarıma rağmen. Düşümde iki yıldızın hikayesini anlatan bir masal perisi lazım. Küçükken inanışlarımdaki gibi. Bir de tabii pembe düşlerime şiir olan. Kıbleye dönük, mucizelere şahit olan aynalar rengini bulur işte o zaman. Dünyanın süslü sokak ışıkları her gece korkutmadan sorgusuz dağılır odama. Özlemek acemi kalmak mıydı? Eksik kaldığım masalların içinde. Bir müzik fısıltısında yakalar mıyım yine bir köşede İstanbul toprağında kök salan, yaprağı dökülen, avcumda kanattığım güllerin rengini? Yakalar mıyım yine bir köşede?